İnsanlar bazen susarak bir ömrü hiç ediyorlar. Fark ettiklerinde de çok geç oluyor.
Benim hayalim bizim mutluluğumuzdan daha önemli değil ki anne. Biz mutlu olmak için ve bu yolda yürüyeceğiz.
Bundan sonra kimseyi başımıza toplama.
Ben sustukça Mahmut... Ben sustukça Mahmut üzülmez değiller kendi kendilerine. Çok zoruma gidiyor.
Acaba diyeyim bir ev mi baksak?
Ben teslim oldum. Vakit gitme vakti diyeyim.
Bir gün kızsan bana, alsan başını yüz bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim demedim.
Benim Adım Melek, Çarşamba.